Bu Covid-19'dan sonra hepimiz insanlar Amerika'ya gitmeden şirket kurulabiliyordu. Amerika'ya gitmeden vergi numarası alınabiliyordu. Amerika'ya gitmeden de banka hesabı zaten açılıyordu. Bu geleneksel bankalar kesinlikle insanların artık 21 Ocak'tan sonra gelmesini ve geleneksel banka yerine insanlar etrade için veya Türkiye'de veya İsviçre'de veya Hollanda'da banka açacak sistemleri geliştirmiş durumdayız. İnsanlar etrade için gidiyorsa zaten e-trade'de hesapları birbirine bağlayan ve çalışan sistemler var. Yani gitmeden şirket kurulabiliyor. Gitmeden kontrat yapılabiliyor. Gitmeden vergi numarası alınabiliyor. Bu şekilde bir uygulama var. Daha detaylı bilgileri amerikaşirket.com ve novagroupholding.com sayfalarında elde edebilirsiniz. Bekleriz.